Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. 28 Mart pazar maçları için karşınızdayım. Bugün sizler için arkadaşlar ikili bir kombine hazırladım. Oranlar iyi. İki maçta 3.23'lük bir oran yakalıyor. Sizlerden ricam arkadaşlar, lütfen videolarıma bir beğeni, bir yorum atarsanız sevinirim. Desteğinizi esirgemeyin lütfen. İlk maçımız Arjantin'den, Arjantin Premier Lig'den Defensa Velez maçı saat 22.15'te başlıyor. Ev sahibi 2.20, deplasman 2.35 arkadaşlar. Gördüğünüz gibi lig daha çok yeni. 6'şer maç, 7'şer maç oynamış takımlar. Ev sahibi Defensa 5. sırada. Deplasman Velez şu an lider. 6 maçta 5 galibiyet bir mağlubiyet almış. Şu an lider durumda ama lider olan bir takımın bile avarajı 0 arkadaşlar. 8 atıp 8 yemiş. Yani gol de yiyebiliyor. Defansa da 6 maçta 11 atıp 8 yemiş. İki takım da gol atıp yiyebiliyor. Son 5 maçına baktığımızda ev sahibi 3 galibiyet, bir beraberlik, bir mağlubiyetle oynuyor. Deplasman takımı Velez ise 4 galibiyet, bir mağlubiyet. Gördüğünüz gibi son iki maçı alt olmuş. İkisi de 1-0 gibi kazanmış. Biraz skora yatmış. Ama genelde Velez takımı zaten lider olduğundan da anlaşılacağı gibi kazanmasını biliyor. Boca Juniors ise 7-1 yenilmiş. Bayağı bir gol yemiş aşırı derecede ve evinde yemiş bu 7 golü. Onun dışında dediğim gibi Velez bir şekilde kazanmayı biliyor. Bu kazandığı 4 galibiyetin 3 tanesi deplasmanda arkadaşlar. İleride bu Velez'e ev sahibi olarak avantaj sağlayacaktı. Yine şu an deplasmanda oynuyor çünkü. Ev sahibi Defensa ise gördüğünüz gibi evindeki maçların oynadığı iki maçın ikisini de kazanmış. Deplasmanda beraberlik, mağlubiyet ve galibiyet. Biraz karmaşık ilerliyor ama evinde o da gol ve goller atıyor. Şu an gözüken o. Benim burada tahminim arkadaşlar bu maç için 1.75, 2.5 üst. Beklediğim, güvendiğim maçlardan bir tanesi arkadaşlar. Bu size bugün vereceğim ilk seçenek. Bu maç için şöyle bir seçenek de vereceğim arkadaşlar size. İlk yarı 1.5 üst. Bunun oranı 2.50. Beklediğim, güvendiğim bir maç.
Gelme oranını da ilk yarı 1.5 üstlerde hiçbir zaman bu kadar yüksek söylemedim ama %90-95 oranında ilk yarı 1.5 üstte bekliyorum. Sistem kuponlarınızda, sürpriz kuponlarınızda bence bu maçı es geçmeyin arkadaşlar. İlk yarı 1.5 üst güzel bir oran. Karşılıklı gol de deneyebilirsiniz. Bence her şekilde taraf bahsinden bahsetmiyorum. Taraf bahsi dışında ne oynarsanız gelebilecek bir maç bence gol yönünden. Gollü bir müsabaka bekliyorum. Gelelim bir diğer maçımıza arkadaşlar. Dünya Kupası 2022 elemelerinden Ukrayna, Finlandiya. Ev sahibi 1.55, deplasman 4.25. Gördüğünüz gibi iki takım da son maçında beraberlik aldı ama Ukrayna'nın rakibi daha zordu. Son 5 maçlarına baksak da burada diğer maçların 4 maçın hepsi 2020'ye ait. Ukrayna son maçında Fransa deplasmanından beraberlikle döndü. Fransa bu turnuvanın en büyük favorilerinden, zor bir maçtı. Bir puan almayı başardılar. Finlandiya'da Bosna Hersek'le 2-2 kaldı. Ukrayna'ya göre rakibi daha rahattı diyebiliriz ama Ukrayna burada bir de şimdi ev sahibi. Bu avantajını da düşünürsek Ukrayna maçın favorisi. Ben yine gollü bir müsabaka bekliyorum arkadaşlar. En azından şu şekilde açayım. Bu maç için arkadaşlar karşılıklı gol var. Bugün sizlere sunacağım ikinci seçenek. 1.85 oranı var. Toplamda iki maçı topladığımız zaman 3.23'lük bir oran ediyor. Sizlerden ricam arkadaşlar, tekrar edeyim. Lütfen videolarıma bir beğeni, bir yorum atarsanız sevinirim. Kanalıma abone değilseniz lütfen abone olun. Söyleyeceklerim bu kadar. Bugünkü en güvendiğim iki maç. İnşallah hep birlikte kazanırız arkadaşlar. Tekrar görüşmek dileğiyle. Herkese bol şanslar.